Trafik cezalarına 1 Ocak'tan itibaren %7,7 zam geldi. 1 Ocak 2011'den itibaren en düşük trafik cezası 53 lira, en yüksek ceza ise 15.640 lira oldu. Emniyet Genel Müdürlüğü Trafik Hizmetleri Başkanlığı'nın internet sitesinde yer alan 2011 yılı Trafik İdari Para Ceza Rehberine göre yeni yıldan itibaren trafik cezalarına 7,7 oranında zam yapıldı. 1 Ocak'tan itibaren kırmızı ışık ihlali yapanlara 140 lira ceza uygulanacak. Alkollü araç kullananlarsa ilk kez yakalanmaları durumunda 590 lira, ikinci defada 739 lira, 3 ve 3'ten sonra ise 1185 lira para cezası ödeyecekler. Ayrıca alkollü araç kullanan sürücülerin geriye doğru 5 yıl içinde ilkinde 6 ay, ikincisinde 2 yıl, 3 ve fazlasında ise 5 yıl ehliyetlerine el konulacak. 3 veya daha fazla alkollü yakalanan sürücülere en az 6 ay hapis cezası verilecek. Bu kişiler sürücü davranışlarını geliştirme eğitimiyle psikoteknik değerlendirmeye de tabi tutulacaklar. Uyuşturucu veya keyif verici madde alarak araç kullananlar da 1185 lira ceza verecek. Toplu taşıma araçlarında sigara içenlere de 75 lira ceza uygulanacak. Hız sınırlarını %10'dan %30'a kadar aşanlar 140 lira, %30'dan fazla aşanlar da 290 lira ceza ödeyecek. Gerekli yerlerde hızını azaltmayan, öndeki aracı güvenli bir mesafeden takip etmeyen, sağa sola dönüş kurallarına uymayan ve emniyet kemeri takmayan sürücüler 66 lira para cezası ile karşılaşacak. Servis freni, lastikleri, dış ışık donanımından yakını ve uzağa gösteren ışıklarla park, fren ve dönüş ışıkları noksan, bozuk veya teknik şartlara aykırı olan araçları kullanan sürücüler de 66 lira ceza ödeyecek. Sürücü belgesi almak için yanlış bilgi veya sahte belge vermenin cezası 739, araç kullanırken sürücü belgesini yanında bulundurmamanın cezası 140, sürücü belgesiz araç kullanmak ve sürülmesine izin vermenin cezası da 290 lira ve 1-2 ay, tekrarına ise 2-3 ay hapis cezası olarak belirlendi. Kamyon, otobüs ve çekicilerde takograf, taksilerde ise taksimetre kullanmayanların cezası da 290 lira olarak tespit edildi. İkamet adresi değişikliklerini tescil kuruluşuna 30 gün içinde bildirmeyenlerse 140 lira ödeyecek. Muayene istasyonu için işletme belgesiyle yetki verildiği halde işletme şartlarına uymayan veya gerektiği şekilde muayene yapmayan kişilere 4689 liradan 15.640 liraya kadar para cezası verilecek. Kaza mahallinde durmayan, trafik güvenliği için gerekli tedbirleri almayan, kazayı yetkililere bildirmeyen ve kaza yerinden ayrılan sürücüler 140 lira para cezası ödeyecek. Ölümlü veya yaralanmalı trafik kazalarında polisten izin almadan olay yerinden ayrılanlar da 290 lira ceza ödeyecek.
Geçme kurallarına riayet etmeyen ya da geçmenin yasak olduğu yerlerde sollama yapanlara da 140 lira ceza verilecek. Yasak yere park etme, kurallara uygun park eden araçların çıkmasına engel olacak yerlere park etme, bir araç tarafından geçilirken geçilen araç sürücüsünün geçilme kurallarına uymaması, önlerinde giden araçları güvenli ve yeterli bir mesafeden izlememek, kavşaklarda gereksiz duraklamak, yavaşlamak, taşıttan inmek veya motoru durdurmak, taşıt yolu üzerinde yaya ve okul geçitleriyle diğer geçitlerde duraklamak, taşıt yolu üzerinde otobüs, tramvay ve taksi duraklarında duraklamak, gece sis ışıklarını sisli, karlı ve sağanak yağmurlu havalar dışında diğer farlarla birlikte yakmak, emniyet kemeri bulundurulması zorunluluğu olan araçlarda emniyet kemeri bulundurmamak ve kullanmamak, araçlardan bir şey atmak veya dökmek, seyir halinde cep veya araç telefonuyla benzer haberleşme cihazlarını kullanmak gibi trafik kurallarını ihlal eden sürücülere 66 lira ceza kesilecek. Engellilerin araçları için ayrılmış park yerlerinde park edenler 132 lira ceza ödeyecek. Ses, müzik, görüntü ve haberleşme cihazlarını şartlarına uygun olmadan araçlarda bulunduran ve bu cihazları vatandaşların huzurunu bozacak şekilde kullananlara 66 lira ceza verilecek. Yeni yılda zorunlu mali sorumluluk sigortası yaptırmama, araçların muayene süresini geçirme ve araç üzerinde yapılan teknik değişikliği 30 gün içinde tescil yapan kuruluşa bildirmemenin cezası da 66 lira olacak. Sürücü belgeleri geri alındığı halde geri alma süresi içerisinde araç kullananlara 290 lira para cezasıyla 1-2 ay hapis, tekrarında ise 2-3 ay hapis cezası verilecek. Sürücülerin cezayı peşin ödemesi durumunda ceza oranında %25'lik indirim uygulaması yeni yılda da devam ediyor. Yılbaşından itibaren trafik kurallarına uymayan yayaların ödeyeceği cezaların miktarı da arttı. Buna göre kurallara uymayan yayalara da 66 lira ceza kesilecek.